Evet, artık bu bir dert haline gelmeye başladı. Çünkü 1080p videolar bitti, artık 2K'lar hatta 4K'lar yüklenmediğinde biraz problem olmaya başladı. Ama bunların da dosya boyutu çok yüksek. Türkiye'de de aslında internet hızını düşününce korkmayın kardeşim. Hemen o bilinen o markanın reklamını yapmayacağım. Herhangi bir internet sağlayıcısı reklamı yok. İnsanlar diyor ki 4K video yükleyeceğiz ama YouTube'a çok geç yüklüyoruz videoları. Yani internetimiz yetmiyor. Daha hızlı nasıl yükleriz diye. Ben de sizlere bugün kodekle aslında çok basit şekilde doğru render ayarlarını ve doğru şekilde nasıl 20 GB'lar 30 GB'lar olmadan en kaliteli haliyle videoyu nasıl yüklersiniz onu anlatacağım. Hem bu 4K video olayını anlatacağım hem de en sonda böyle Instagram'a falan dikey video yüklüyorsanız ben ne yapıyorum onu da anlatmaya çalışacağım kanka. Çok doğaçlama bir video olacak aslında. Çünkü bu biraz böyle problem yaşandığını gördüm. Dedim hemen kamera karşısına geçeyim. Sizlere şimdi H264 ve H265 mantığında yapılmış bir araştırmadan bahsedeyim. Şimdi ilk önce bilmeyenler vardır. H265, H264 nedir? Aslında bunlar video formatları kanka. Sıkıştırma teknikleri. Şimdi H264 dediğimiz şey zaten yıllardır kullanılan, her yerde kullanılan bir video kodeğiydi. Kodek denir bunlara. Video işleyicisi mi denir bilmiyorum. Sonra H265 çıktı. Daha gelişmiş bir sıkıştırma yöntemi olarak. Ama aslında H265 hala biraz problemli. Çünkü mesela televizyonlarda o videoyu çalıştıramıyorsunuz. Yani H265 daha iyi ama o videoyu televizyona atınca aslında siz o videoyu izleyemiyorsunuz. Böyle bir problem var. Peki biz neyi kullanıyoruz? Aslında yıllardır H264'ü kullanıyorduk. Bunların arasındaki fark neydi? Abi H264'te 4K bir video aldığında H264 ile aynı kalitede yaklaşık 3-4 kat daha az boyutta oluyor. Yani 10 GB'lık H264 video kalitesine 2,5-3 GB H265'te ulaşabiliyordun. Ulaşabiliyordun ne? Ulaşabiliyorsun. Bu yüzden H264 çıktıları alıyorum ben ve bütün projelerimde de kullanıyorum. Size de kullanmayı öneriyorum. Ama burada belli başlı problemler var. Şimdi siz H265 kullanın dediğinde sizde şöyle bir problem yaşanacak. Windows kullanıyorsanız özellikle gireceksiniz, H265 video çıktı aldınız mesela veya kullanmak istediğiniz bir sürü hatayla karşılaşacaksınız. Videoyu açamayacaksınız. Hemen giriyorsunuz. Windows Store'dan 2 lira mıydı 3 lira mıydı bilmiyorum. H265 kodeği bilgisayarınız için satın alıyorsunuz. Windows'un içinde bile gelmiyor yani. Onu da parayla satın alıyorsunuz. Bu da işte içerisinde tamamen entegre etmeye yarıyor şimdi. Anladık değil mi mantığı? H264, H265 anlamışızdır diye. Çünkü yavaş yavaş konuları işleyeceğim. Şimdi burada da YouTube'a video yüklerken hem kaliteli hem de düşük gigabaytlarda video yüklemek istiyoruz. Yani videoyu artık 4 kat 5 kat daha hızlı YouTube'a yüklemek istiyoruz. 6 saat beklemek istemiyoruz bir video yüklemek için. O zaman H265'i anladık. Şimdi bir de VP9 devreye giriyor. VP9 dediğimiz kodekte YouTube'un video işleme kodeklerinden biri. Yani AV1 diye bir kodeği var, VP9 diye bir kodeği var. Video işleyicileri bunlarda. Hatta YouTube'da videolara sağ tıklayıp meraklısı için istatistikler dediğinizde o an videoyu hangi kodekte izlediğinize bakabiliyorsunuz. Burada da sizin için daha iyi sıkıştırma yöntemi olacak VP9'u kullanabilmek için videolarınızı eğer büyük bir kanal değilseniz, büyük kanallarda 1080 videolar da işlenebiliyor ama büyük bir kanal değilseniz videonuzu En az 2K yüklemekte fayda var. 2K ve 4K video yüklediğinizde daha iyi bir kodekle işleniyor. Bunun da farkı şu oluyor. Sen 1081 video yüklediğinde, ben bunu daha önce 3 yıl önce de anlattım. Hiç değişmedi hatta. 1081 video yüklüyorsun. Bir de o 1080 videoyu 4K çıktı alıp 4K yüklediğinde, ikisini 1080'de izlediğinde 4K yüklediğin daha kaliteli oluyor. Bu yüzden videolarınızı 2K 4K yüklemenizi öneriyorum. Bu da sizin videonuzun VP9 kodekte işlenmesine yarıyor. Şimdi render farkı var mı? Aslında 4K bir render'ı H264'te almayla H265'te alma arasında %5 ile %11 fark oluyor. Çok aman aman bir fark hissetmiyorsunuz. Yani videonuzun işlenmesi gene içerisinde aynı videoları, aynı şeyleri işlediği için sadece çok ufak bir fark yaşıyorsunuz. O yüzden render farkında bir farklılık yok. Peki bitrate farkı ne oluyor? Şimdi bunu da bir tane YouTube kanalı, Tech Guides diye bir YouTube kanalı, bunun çok güzel bir testini yapmış. Video kalite oranlamayla işte bitrate farkını yapmış. Şimdi burada da bitrate devreye giriyor. Niye? Çünkü sen DaVinci Resolve'da, işte Premiere Pro'da render alırken bir bitrate ayarı yapıyorsun. İşte 40 megabit bölü saniye veya 60, 70, 80 neyse işte onun ayarını yapıyorsun. Peki bizim burada optimum seçmemiz gereken ne? Çünkü 20 megabit çıktı alırsan 100 megabit çıktıdan çok daha az gigabyte'da çıkıyor. Ama kalite farkı oluyor. Peki bu kalite farkı, sen sonuçta 10 GB video YouTube'a yüklediğinde YouTube bunu yine 800 megabaytlara, 600 megabaytlara düşürüyor. Oynatabilmek için 10 GB olarak oynatamazsın YouTube'da videonu. O zaman YouTube'da gezemeyiz. Her şeyi orijinal kalitesiyle izlersek. Burada bir compress, sıkıştırma uygulanıyor. Bunun da farkı ne derecede oluyor? Bunu yine adamlar test etmiş. Sonucunda da şöyle bir şey bulmuşlar. H265 render aldığında 100 megabit çıktı aldığındaki kaliteye H265'in 60 megabitinde ulaşabiliyorsun. Yani bu da bize 4K videolarda 60 megabitin çok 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 rahat yüksek bir değer olduğunu gösteriyor. H265 render 60 megabit kesinlikle hiçbir kayıp yaşatmaz size. Bunu 2K'ya, yani 1440p'ye düşürdüğümüzde de 60 megabitlik H264 video ile 40 megabitlik H265 video aynı performansı gösteriyor. Bu da cepte. Sadece 1080'de biraz karışıklık var. Yani 1080 videoyu H265 almanın çok da bir faydasını göremiyoruz. Orada karman çorman bir data geliyor. Bunu defalarca test ettiğinizde de çok bir sonuca ulaşamıyorsunuz YouTube tarafında. Çünkü bir de burada AV1 kodek devreye giriyor. Yani 1080 ile 2K 4K'yı VP9 ve AV1 tarafında ayırmamız lazım. Şimdi size az çok mantığını anlattım. Şimdi genel yorumumu söyleyeceğim ve render ayarlarından bahsedeceğim ama destek konuşmasını <laughs> yapayım kardeşim. Az önce gösterdiğim Tech Guides isimli bir kanalın web sitesi var ya, sizin de öyle bir web siteniz olsun istiyorsunuz. Bunun hakkında bir video çektim ben. Hatta bir tane değil birden fazla açıklama kısmına oynatma listesi olarak bırakacağım. Web sitesi kurulumu nasıl olur diye. Bunu yapay zeka ile yapabiliyoruz. Kendinize ait web sitesi yapmak isterseniz siz de böyle datalarınızı falan paylaşabilirsiniz veya kişisel Portfolyonuz için falan kullanabilirsiniz. Burada Hostinger'in gelişmiş bir yapay zekası var. Onunla kurulumundan bahsedeceğim. Zaten burada site kur aracında bak yapay zeka ile birkaç dakikada site kurunu görebilirsin. Yapay zeka ile site kurmak için buradan indirimi kaçırma tuşuna tıklıyorsunuz. Oradan da gelip isterseniz normal site kurucu, isterseniz business, ikisi de yapay zeka ile site kurma işini tanımlıyor. Buradan gelip sağ taraftaki business site kurucunun planını seç diyebilirsiniz ve bundan sonra önünüze gelen seçenekler yapay zeka ile site kurmak isteyenler için bir sonraki normal hali. Geliyorsun burada web hosting'e tıklıyorsun. En aşağıda bak burada business var. Çok uygun fiyatlı. Burada bu planı seçtiğinde, hatta burada bir aylık değil de bir yıldan fazla seçim yaptığında bir yıllık ücretsiz domainini de veriyorlar. Mesela spunkram.com gibi bir alan adı satın almak istersen buna ayrı para ödüyorsun ya. Adamlar diyor ki 12 aydan fazla hosting hizmeti satın alırsan biz onu ücretsiz veriyoruz. Geliyorsun burada bu seçimi yapıyorsun. Ödeme adımında da kupon kodunuz var mı ya? Onur 7 yazıyorsun, uygula diyorsun. Gördüğün gibi bize özel cillop gibi bir indirimi de yapıyor kardeşim. Hostinger falan kullanacaksan bu kodu kullanabilirsin. Adamlar bu kodu benim için verdi çünkü benim takipçilerim için verdi. Onur 7 yani. Onur kim? Yani o yüzden bu kodu kullanabilirsiniz. Sonra da aldıktan sonra yapay zeka ile aşırı kolay şekilde sitenizi kurup yapay zeka desteğiyle kurup kullanabilirsiniz. Zaten internette araştırma yaptığınızda en hızlı hosting sağlayıcısı kim diye bu firmayı yine güvenilir ve hızlı sunucularıyla bulabiliyorsunuz. Hostinger çok ünlüdür yani. Yani bu işlere merakınız varsa kodlamayla uğraşmaya artık eskisi kadar gerek yok. Tabii ki yine ileride öğrenirsiniz profesyonel olmak isterseniz ama bu şekilde ilk adımlarınızı daha pratikte atabiliyorsunuz. Hostinger'in linkini ve kodunu da açıklamaya bırakacağım. Kesinlikle bakın, sponsorlar çünkü. Sponsor oldukları için de teşekkür ederiz. Böyle daha fazla video çektirmemize olanak sağlıyorlar efendim. Şimdi genel olarak konumuza döndüğümüzde burada H264 mi H265 mi seçeneği geliyor. Şimdi renderlarımızı neye göre alacağız? İlk önce proje açarken bak eskiden şunu öneriyordum. 1081 proje aç, bunu 1440p olarak çıktı al diye bunu öneriyordum. Artık biraz şunu önermeye başladım. 1440p proje açın. 1080 proje açmayın. 1440p bir proje, yani 2560'a 1440 boyutunda bir proje açıp bütün projenizi onun içerisinde yaptıktan sonra H265 40 megabit render alabilirsiniz. Eğer 4K yaparsanız 3840'a 2160 bir proje açarsanız bütün projelerinizi aynı bu video gibi onun içerisinde yaparsanız burada 60 megabit H265 render'ı öneriyorum. Bu arada FPS hiç fark etmiyor. Yani her yerde bir şeyler söylüyorlar. 30 FPS çekin, 25 FPS çekin, 60 FPS render alın falan da FPS ile konunun hiçbir alakası yok. İstediğiniz FPS'te takılabilirsiniz. Bu bahsettiğim şeyler YouTube'un compress mantığı için yeterli olacak şeyler. 1081 proje açtıysanız, yani 1920'ye 1081 proje üzerinde çalışıyorsanız burada H265'ten ziyade H264 20 megabit bir çıktı alsanız bu sizin için maksimum kaliteye delalet eder. Onun dışında çok da fazla uğraşmaya gerek yok. Çünkü 1080p 20 megabit bir çıktı zaten internetinizi yoracak bir gigabayta da gelmez. Her ne kadar 1 saatlik 3 saatlik videolar yapabiliyor olsak da bu bence çok fark edecek mi bilmiyorum yani, bence fark etmeyecektir. 4K'larda da 60 megabit çıktı alın diyorum ama eğer ki internetiniz çok sıkıntı yaşıyorsa veya videonuz çok fazla uzunsa 30 megabit de çıktı alabilirsiniz bu arada. Yani gözle görülür böyle mükemmel bir fark olmaz. Tam kalite istiyorsanız 60 megabit kaydedin ama biraz yerden de tasarruf etmek isterseniz 30 megabit sizin böyle videonuzun kalitesini çok da düşürmez. Hiçbir şey fark etmezsiniz, gözle görülür. Yani işte klip projeleri yapanlar için 60 megabit diyorum. Ama mesela ben bu videoyu 30 megabit de yüklesem muhtemelen hiçbiriniz fark etmezsiniz bile. En azından internet sorununuz varsa bunu bu şekilde çözebilirsiniz. Ben Instagram'a çıktı alırken, yani dikey videolarıma çıktı alırken 1081 projede çalışıyorum. 1920'ye 1081 dikey projede çalışıyorum. Onu da normal Premiere'in içerisinde Adaptive High Quality, yani normal yüksek kalite H264 otomatik haliyle, yani kendi presetiyle render alıyorum. Yok işte herhangi bir tik işaretlemiyorum. Dümdüz render. Zaten ne kadar megabyte fark edebilir ki? 1 dakikalık çıktı alıyorum yani. 200-300 megabaytın üzerine çıkmıyor. Sakın shorts videoları 4K yükleyin, 4K çıktı alın, öyle yükleyin diyen çekolara inanmayın kanka. Hiçbir şey fark etmez. Instagram'a kaliteli video yüklemek isteyen gitsin ışık öğrensin. Compress mantığını öğrensin. 20 kere anlattım kanka. Videolarımda kesinlikle bakın compress mantığına. İşte 4 pikselin ortalamasını almayı falan anlattım. Hatta açıklamaya da bulursam bir tanesini koyarım. Ha ne olabilir? Videoya 30 oranında bir sharpen, yani keskinlik efekti atabilirsiniz. Lumetri Color'da Creative bölümünde sharpen diye bir efekt var. Onu 30 şeklinde atabilirsiniz. Yine zaten keskinlik olayını da videolarda sıkça söylüyorum yani. Ben atıyorum 30-35, yani bu videoya da atacağım. Ki benim videolarımın, Instagram'daki videolarımın çok kaliteli olduğu söyleniyor. Bu şekilde herhangi bir hilem hurdam yok yani. Bunu da söyleyeyim. Render'da fark etmez. Projem de 1080 dikey. Render'ım da 1080 dikey. Normal H264 dümdüz render yani. O yüzden de sizlere bu sırrımı da açıklamış olayım kardeşim. Umarım faydalı olmuştur. Genel hatlarıyla nasıl render almanız gerektiğini, nasıl daha düşük çıktı almanız gerektiğini söyledim. H265'te çok daha düşük çıktılar alabilirsiniz. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olmayı unutmayın kesinlikle. Dikey içerikler için Spunkram adıyla benim Instagram'dan ve TikTok'tan bulabilirsiniz. Dikey içeriklerimi izleyebilirsiniz biraderlerim, bropalarım. Premiere veya After Effects kullanıcısıysanız da Spunkram Library'nin ücretli ve ücretsiz versiyonlarını şuraya bırakıyorum. Gidip indirebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Ömür boyu küçük halini ücretsiz halinde kullanabilirsiniz. Eğer bu işten para kazanıyorsanız da büyük haline geçebilirsiniz biraderlerim, bropalarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.